Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Alevi Bektaşi Kültür ve Cemevi Başkanlığı kuracaklarının müjdesini verdi.
Sinsi niyetlerle milli birliğimizi bozmak için içeride ve dışarıda çalışan pek çok kesim olmuştur. Ama hamdolsun bu aşk ateşini söndürmeye kimsenin gücü yetmemiştir. Alevi Bektaşi vatandaşlarımızın ve onların etrafında bir araya geldiği mekanların tüm meselelerinin devlet nezdinde takibini ve yürütmesini yapacak kurumsal bir yapı kuruyoruz. Kültür ve Turizm Bakanlığımız kendi bünyesinde kuracağımız Alevi Bektaşi Kültür ve Cemevi Başkanlığı muhtarlıklara, derneklere, belediyelere, federasyonlara bağlı cemevlerinin tamamının yönetimini yürütecektir. Cemevi hizmetlerinden eğitim faaliyetlerine kadar tüm çalışmalar bu kurumsal yapı altında kamu güvencesi, desteği ve denetimiyle yürütülecektir. Böylece cemevlerinin aydınlatma, içme ve kullanma suyu, yapım, onarım, bakım giderlerinin karşılanması ve imar planlarındaki yeriyle ilgili tüm sorunlar çözülmüş olacaktır.
İstanbul'da Şahkulu Sultan Dergahı ve Cemevi'nde düzenlenen cemevleri temel atma ve toplu açılış töreninde konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, dünyada baki olanınsa yalnızca muhabbet olduğunu vurgulayarak şöyle devam etti.
Sevgili Peygamberimizin birlikte rahmet, ayrılıkta azap vardır düsturuna sıkı sıkıya sarılarak heva ve heveslerin değil, baki olanın peşinde koştuğumuz müddetçe bu medeniyet hep yükselecektir. Dünyada baki olan ise yalnızca muhabbettir ve onunla birlikte gelen mükellefiyetlerdir. Muhabbetten Muhammed oldu hasıl, Muhammedsiz muhabbetten ne hasıl kelamı kibarı bize bu hakikati ifade etmektedir. Bugün karşı karşıya kaldığımız imtihanlarımızı da ancak aşkla, muhabbetle birlikte, beraberlikle, kardeşlikle göğüsleyebiliriz.
Erdoğan, ülke genelinde inşası tamamlanan ve açılışı yapılan 4 cemevinin hayırlı olmasını ve temeli atılan 7 cemevinin de bir an önce tamamlanarak hizmete girmesini temenni etti.
Elazığ Karakoçan, Ankara Altındağ, Erzurum ve Erzincan Kemah'ta hizmete açacağımız 4 cemevinin kullanacak vatandaşlarımıza hayırlı olmasını diliyorum.
Kütahya ve Kayseri'de inşası süren Burdur, Çavdır, Denizli, Ardışlı, Bilecik, Bozüyük, Aydın, Koçarlı ve Kırklareli Babaeski'de temelini bugün atacağımız 7 cemevinin de bir an önce tamamlanarak hizmete girmesini temenni ediyorum. Bu eserlerin Alevi Bektaşi kardeşlerimize, şehirlerimize ve ülkemize kazandırılmasında emeği geçen herkese teşekkürlerimi sunuyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşmasının ardından canlı bağlantıyla katılarak cemevlerinin açılışını ve temel atma törenlerini gerçekleştirdi.
Evet, temeller için ya Allah, Bismillah diyoruz.